Dünyada ve Türkiye'de çok ciddi bir sorun olan kadına karşı şiddet tüm dünyada olduğu gibi Aliağa'da da protesto edildi. Yüzlerce Aliağalı kadının katıldığı dansa C H P İzmir Milletvekili Hülya Güven, C H P İlçe Başkanı Özlem Şan Oğuzhan, C H P kadın kollarının yanı sıra kadınlara destek vermek için meydana gelen çok sayıda erkek vatandaş da katıldı.
Yeah. When I'm at the mall, security just can't buy 'em all.
Kadına karşı şiddeti kınamak için dans eden yüzlerce kadın son olarak savaş ve şiddetin artık son bulmasını dilediklerini ve bunun göstergesi olarak barış adına çağrı yaptıklarını söyleyerek güvercin uçurdular.